Bugünün izlenimi Muhyiddin İbnül Arabi'den geldi. Sessizliğinde varlığın vardır, konuşmada ise yokluğun dedi. Sahte kişiliklerimiz direksiyondayken uzun uzun saatlerce konuşabilir. İşte vatan millet kurtarabilir. Milli takımı şampiyon yapabilir. Ya da geçen turnuvada olduğu gibi işte yerin dibine sokabilir. Ya da bu turnuvada da işte bir kere hain ilan edilip üç kere kahraman ilan edilen teknik direktörümüz olduğu gibi. Ve benzeri farklı konularda da sürekli bir konuşma halindedir. Her şeyi bildiğini düşünür. Dolayısıyla bildiği konuları da aktarır, dışarıya vurur. Fakat sahte kişiliklerimiz yokken işte o da kendimizi gözlemleyen ve gözlemlenen ben olmak üzere ikiye ayırmakla oluyor. İşte orada varlığımız ortaya çıkıyor. Bu yüzden kendi üzerimize çalışmanın bir faydasını daha bir izlenimden almış olduk.